Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da zamanında ayva tatlısı tarifim var. Çok hafif ve çok lezzetli oluyor. Bunun için beş tane ayva kullanacağım. Kabuğunu soymadan tam ortadan ikiye böldükten sonra bu şekilde çekirdeklerini çıkaralım. Çekirdeklerini daha sonra kullanacağız. Lütfen bir kenarda bekletelim. İçinin hafif oyulmasını sağlayalım. Şimdiye kadar ayva tatlısı denemediyseniz mutlaka denemenizi isterim. İlk kez deneyecek olan takipçilerimi düşünerek tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Ayvaları bu şekilde hazırladıktan sonra limonlu su içerisinde bekletelim ki kararmasını engelleyelim. Genişçe bir tencerenin içerisine suyun içerisinden alarak tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Hem kıvam hem renk vermesi için ayırmış olduğum çekirdeklerden şöyle yedi sekiz tane kadar koyacağım. Üzerine dört su bardağı oda ısısında bulunan suyu ekledim. Bu şekilde ayvaların haşlanmasını sağlayacağım. Ee, önceden haşlama yaparsak daha da yumuşak olacaktır. üç tane orta boy elmaya ihtiyacımız var. Rendenin büyük tarafıyla elmaları rendeleyelim. iki yemek kaşığı şeker ekledim. bir tatlı kaşığı tarçın ve küçük bir kase şöyle hemen ezilmiş ceviz ekliyorum. Ocağıma alacağım ve elmalı harcın hafif pişmesini sağlayacağım. İsterseniz dolgusuz da hazırlayabilirsiniz ama bu şekilde elma dolgulu hem şık sunumu hem de lezzetiyle çok güzel oluyor. Ayvaları kontrol etmek istiyorum. Bir kürdan yardımıyla şöyle batırarak kontrol edebilirsiniz. Kürdan kolay bir şekilde içerisine batıyorsa ayvalar pişmiş demektir. Birkaç tane karanfil ekledim. İsterseniz çubuk tarçın da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine şeker ilavesini yapıyorum. Her bir ayva dilimi için iki yemek kaşığı olacak şekilde şeker kullanalım. Ben yirmi kaşık, e, şeker kullandım. on tane yarım dilim ayva için her bir dilime dediğim gibi iki yemek kaşığı yeterli olacaktır. Ayvaları dağıtmamak için bu şekilde tencereyi sallayarak pişmesini sağlayalım. Kıvam aldıktan sonra dilerseniz biraz daha kaynatıp renginin iyice koyulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde orijinal rengiyle seviyorum. Hemen ayvaları fırın tepsisinin içerisine aktarıyorum. Tencerenin tabanında kalan suyunu da ekleyeceğim. Bakın tencerenin dibinde kalan suyu gayet rengini almış bir şekilde.
Ayvaların içerisini hazırlamış olduğumuz elma harcıyla dolduralım. yüz seksen derece alt üst ayarlı fırında ayvaların üzeri hafif kızarıncaya kadar fırınlayacağım. Hepsini tek tek dolduruyorum. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak, hepimizin evinde olan malzemelerle fikirler vermeye çalışıyorum. Diğer videolarıma da göz atmanızı tavsiye ederim. Ve bu arada ayva tatlım fırından çıktı. Bu şekilde üzerinin kızarmış olması yeterli olacaktır. Servis aşamasında dondurma, krem şanti ya da kaymakla servis yapabilirsiniz. Ben bugün kaymak kullanarak servis yapacağım. Şöyle şerbetinden de biraz gezdirdikten sonra üzerine kaymağını ekliyorum. Ve mevsime çok yakışan ayva tatlımız hazırlanmış oldu. Denerseniz lütfen soru, görüş ve önerilerinizi benimle paylaşın. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet şifa olsun.